Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yeni bir video ile sizinleyim. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bakalım ne, ne kadar güzel hareketler sergileyebileceğiz. En sonki videoma mot motor oyunuma like atmışsınız bayağı. Çok teşekkür ederim. Demiştim ben, ben size short, short videomda demiştim. Eğer eşit bir like yorum gelirse hmm, video çekeceğim demiştim Brawl Stars. Ve Zeliha diye biri kanalıma şey yapmış, ım, yorum atmış. Ona da teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman bugün sizinle birlikte futbol oynayacağız. Savaş topu. Alabilir miyiz? Tıt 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 tıt. <laughs> Bugün elli kasacağız. elli. elli yani elli. elli bin kupa. <laughs> Düşünsenize. elli elli bin kupa elli. Çok saçma. Ve arkadaşlar bin kupa yardım ediyoruz bu aralar. iki üç takipçi yaptım bin kupa. Ya ben öbür hesaptan tablete alıştım ya. Çok minik kus geliyor, minik kus. Abi ya. Kasıyor bir de, kasıyormuş gibi geliyor. Telefona alışınca da tablet kocaman geliyor. Abi şu an tableti ölecek gibi hissediyorum. Oğlum niye ben böyleyim bu sefer? Allah'ım ya. Ben çok iyi oynarım. Var. Oğlum ya. Ben dünyada birinciyim. Evet. Arkadaşlar. Eli olmadı. O zaman düşük kasalım da en azından şey olsun. Ben de alayım, ben de. Ben de güzel olur. Arkadaşlar kulübe de bekleriz. Kulübe. Birazdan kulübü göstereceğim ama kulübü göstermeyeceğim. Shorts'ta e, yarın yarın Shorts'ta görebilirsiniz kulüb, kulübümüzü. Başkanım. Arkadaşlar.
Gelenleri başka ay kıdemli yapıyoruz. Eğer kulübümüzde yüz günden fazla kalırsanız başkan yardımcısı yapıyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi ilk önce gelirseniz kıdemli üye, yüz günden fazla ya da yüz gün kalırsanız başkan yardımcısı yapıyoruz arkadaşlar. Ama bizim daha önceden tabii kulüplerde kalan arkadaşlar vardı. Onlar çıktığı için bir daha e, o çıkan arkadaş çıkıp giren arkadaşları engelliyoruz kulüpten. Bilginiz olsun. Ona göre girip çıkın yani kulübümden, kulübümüzden. Evet arkadaşlar. Ben bir gün size atacağım videoyu. Şu an e, şey yapmaz, e, altınımaz. Şu an herhangi bir kulübe girdim. Mega kumbarayı be beleşe alayım diye. <laughs> Bir de arkadaşlar ben bir de bizim kulüpte beleşlik yapmayacağım. Kasacağım arkadaşlar Mega kumbara etkinlik. Siz de kasın arkadaşlar. Kasılmayan da atılır. Ama kasılmayan on gün, yani kasılmayıp da atılan kasılmayıp da atılan on gün sonra beş gün beş gün e, atılıp geri getiriliyor kulübe isterse kendisi. Öyle bir kuralımız var. Allah. Elimden kayıyor telefon ya. Çocuk vur. Gene alamadım ya. Telefonda var ya, mende oynamak zor. Hop. Mike alır o artık. Bizim hop, hop, gol. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu ton turumuz, son turumuz. <laughs> Ton. Ton balığı. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki benim İmparator'la bayağı bir videom var. Kendisi de biliyor zaten. Ee, onunla da video çekeceğiz. Onda hatta benimle videolarımız var. Hatta çok eski dört ay önce ee, kuzenlerle çektiğimiz bir video var. Evet arkadaşlar, şöyle bir karar verdim. Şu mendiyi yüz yapıp videoyu kapatacağım eğer dakika yeterse. Evet arkadaşlar, video, videolarımı beğeniyorsanız like atın, abone olun. Evet arka, arkadaşlar, eğer bu video tam tam tamına hmm, abi gelmez ama elli like gelirse tabletimden P U B G oynayacağım. P U B G şey yapacağım yani. Tabletimdeki o kanal yok hesabı var ya, o benim gene aynı hesabım arkadaşlar. Ben size o yöne, yönereceğim. E, ma, videonun başlığında mavi bir yazıyla kanal yok adında bir kanal çıkacak. Oradan e, beş on gün sonra gelecek P U B G Mobile videosunu izleyebilirsiniz. O da çok güzel olacaktır.
Arkadaşlar. Vur Poco. Bu arada arkadaşlar benim babam Poco'ya Paco diyor. Paco. Paco. Eğer gerçekten e, o P U B G Mobile videoma da yüz like gelirse yemin ederim babamla e, futbol oynayacağım. Onu da tabletten oynayacağız ama bir üç ay sonra falan gelir. Babamı ikna etmem lazım çünkü. İnşallah ikna olur arkadaşlar. Ve son maçımız. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bol bol e, P U B G Mobile, e, futbol. E, futbol oynamıyorum da. Ay e futbol, FIFA Mobile. E, sonracığıma Nulls Brawl videolarımın gelmesini istiyorsanız bol bol like atın bu videoya. Bu video için çok uğraştım. Evet arkadaşlar, botlarla oynuyorsunuz demeyin. Zaten botlarla oynadığımı ben de kabul ediyorum. Ama bu telefona alıştığımda e, Stu'yu bin kupa yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi dokuz yüz kırk bir kupalarda bir şey de. Arkadaşlar bin kupa yapmaya çalışacağız. Son maçımızı da oynadık arkadaşlar. Ve kayıtlar aldı. Kayıtlar mı geldi bakalım. Hmm, sağ taraftan bakabilirsiniz. Kayıtlar geldi bu arada. Ender. Gel. Kayıtlar gelmedi ama. Nasıl lan? Ha tam gelmemiş, pardon. Ve bin arkadaşlar iki bin kupa olmama çok az kaldı. Acaba bir videoyu kapatmasam da biraz daha mı kassak? Ne diyorsunuz? Tam biraz daha kasalım. Bot kasalım çünkü hem çok kupa gelir hem de e, kaybetmeyiz. Arkadaşlar bir dört dakika daha çekmeye karar verdim. Eğer istediğim gibi giderse. Bazı yerlerde durdurup çekeceğim arkadaşlar. Baş oynuyoruz. Hoppa, karşıda da Mandy var. Mandy Baba Piro. Mandy Baba Piro. Nope. Nem nem nem. Mandy Baba Piro. Mandy Baba Piro'lumu gördünüz değil mi orada? Of.
Evet arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun Sonic kardeş? Öl bakalım. Mezarda görüşürüz. Ha. Evet arkadaşlar, birazdan bırakıyoruz. Lan vurun şuna. Oğlum Sonic. Acaba Sonic kaç oynadı ya? Kaça kaç oynadı acaba? Sonic kaça kaç oynadı acaba? Şu bizim takımdaki şu. Acaba kaça kaç oynadı? Onun yüzünden gol yedik. Tam hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Zaten eksi üç falan yediririz. Hatta bir. Ben de gene geçtim mi Rosa'yı, bir dakika. Geçmiş. Grom oynayalım bir tur. Evet arkadaşlar, son Grom'u da sayarsak iki tur. Yani bunu oynayacağım. Sonra bir, yani bunu oynayacağım. Sonra bir tane daha oynayıp videoyu kapatmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu orada kapattım. Geri başladım. Allah kahretsin. Şu var ya, şu şu şu. Bildiğiniz A F K durdu arkadaşlar. Şu bu işe yaramadı. Bu çok güzel gol attı. Bu o A F K'ydı. Bu beni öldürdü. Ben de sıfır killi iki ölümlü maçı kaybettik. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videoyu kapatıyorum. Dakika geçiyor. Çünkü başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Ve size profilimi de şöyle göstereyim. Bir dakika. Adımı kapattım orada hızlıca. Evet arkadaşlar. I D'm orada yazıyor. Tamamdır. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bay bay.